Evet arkadaşlar, şimdi açalım bunu. Babası getirse getirir, getirmezse artık ayvayı yedik. Bilmiyorum Zeynep gelecek mi? Yani kankam arkadaşlar, canımın içi yani. Zeynep'le küsüm arkadaşlar bu arada. Kanka dediğime bakmayın ona. Zeynep artık benim kankam değil ki. Benim şimdi gelecek kankam. Asıl gerçek kankam şimdi gelecek arkadaşlar. O eski kankamda. Satmıyorum arkadaşlar. Küstük biraz, dün kavga ettik. Böyle yapacağım. Bu, bu seneler benim canım çok tatlı çekiyor ya. Ve yapıyorum. Dün de tatlı çekti canım. Sonra yaptım arkadaşlar. Sonra bundan sonra ödev yapacağım. Ama bununla uğraşıyorum. Yani buna bakmaktan ödev mi yapmadım arkadaşlar ya. Şaka gibi o kadar güzel yaptım ki. O kadar güzel olmuş.